Adım Me- Meliha Kibar. Ha. E, yaşım da seksen iki. Oo, çok mu kaba konuşuyorum? Diyelim tifodan elden anam. Ben yetim kaldım. Beni anneannem aldı baktı. Diyelim ceplerimi, ceplerim dayım vardı, ceplerinden beni piyasaya çıkarttı. İşte dayılarımın koltuğunda büyüdüm. He, anlayacak olduğun. Ne bileyim kızım, daha bir şey gelmiyor aklıma. Yine kurban olsun güzel suratını.
Kaç yaşındaydın?
On, on yedi yaşında, on yedi yaşındaydım. İşte diyelim. He.
Kaç yıllık evlisin?
He?
Kaç yıllık evlisin?
Ben şunu benim aklımda kalmaz ki anlatayım sana. E, elliyi geçti belki de. Ha? <laughs> E kızım işte ne bileyim ne diyeyim sana. Ha böyle dünyaya koyduk yola. He. E niye de bir adam aldık diyelim. İşten anlamaz, bir şeyden anlamaz. Ne diyeyim sana ben daha? Oo. Ne diyeyim, ne bileyim ha? Diyelim. Ben uşakları büyüttüm. Biriniz bir tanesini yoğurlamadım. Yakmadım. İneklerimi baktım. Odunlarımı ettim. Yemeğimi pişirdim. Yemeğini olmayana da yemek verdim.
Yengesi şimdi ben buradan kıklan şey etmişti. Ben gittim yukarı. Diyelim dayılarımın oraya. Bunu bağladım arkama gittim. Hıdrellez günü. Orada misir yaktık tarlada. Kalktık bunu oradan aldık. Aldık orada ilcaktan çıkarttık kim? Bu alev ateş yana gidiyor. Çiriltilan. Ondan sonra gittik onu buraya. Ondan sonra bu ateşi şey etmedi. Doktora gittik onu. Orada menenjit vurdu bunun başından bunu. Ankara'ya getirdik onu. Ankara'da kağıtlar çizildi, mizildi. Bunun iki, burada iki tepesi, burada şuradaki tepedeki kağıtlar çizilemedi. Demek ki orada soğuk su var orada, çöşme var orada. Tut onu orada soğuk suyun ardına. O uşak orada hevale geçirdi. Diyelim ki tut onu orada suyun ardına da o hevaleye geçirdi mi o gözden öldü öyle demek. Anlayacak oldu. Ha, hevale geçirdi. İşte aha da bugünkü günü. Ama hem de olsun. Kendini taşıyor, bize yardım ediyor. Buna da hem de olsun. Bundan da büyük varlık yok şu. Annemle de gidiyorduk bellemeye, bellerdik diye. Patates yeri yaptık diye. De, de.
Unuttum.
Nasıl unutuyorsun? Kabak dikiyorduk, fasulye dikiyorduk. Hop babam. De uşum de. De anne kilosa de.
Ya aklıma gelsin bakalım.
He?
Aklıma gelsin bakalım.
Anlamadı diye beni. O işlere bana yardım etmez mi yengesi? Bundan böyle bu, bu dünyanın işini burada başarıyoruz biz. Metin'le bunu belli mi belli ki kıyamet gibi.
Seviyor seni değil mi? Nasıl, sana nasıl bir şey ediyor?
Ha?
Sana düşkün mü?
Düşkün, düşkün. Ha burada ben düştüm. Ben orada, burada, ha burada düşsem amacak kopar orada, ben amacak kaldırır.
Uyan da, uyan da, uyan da, uyan da. Yola düştü.
He, he, şu. He, he, bu, bu öyle.
Aa, bacağında kan aldı. Araba geldi işte.
Çocukken oyun oynardın değil mi?
Ha.
Ne oyunlar oynardın?
Top.
Başka?
De, de ki beli alır da giderdim de bellemeye.
Yürüme.
De.
Dedim.
Benim yayla kuşu çıkamadım yokuşu. Gel al beni arkana olursun cennet kuşu. Ondan sonra ne diyeyim daha diyeyim. Yürürüm yürürüm yolum görünmez. Sileye dönerim silem görünmez. Sile benden hasret ben de silemden.
Bak kimsenin kalbini kırmayın. Kimseye böyle yanlış yol göstermeyin. Elinizden geldiği kadar uşuğum hürmet edin. Bak değirmene giderdi. Derede aşağıda değirmene giderdi millet. Ben evdeydim uşuğum köy işte bu aşağı evimde bunda değil. Oradan bağırdılar bana ki ekmeğin varsa geç kalırdılar. Yükleri olmazdı. Geç kalırdılar. Bağırdı bana ki ekmeğin varsa bize bir lokma ekmek getir, biz çıkamayız kapı yokuş. Ben de orada ne pişirmişsem uşuğum, illa bu desinle gitmiyor. Ne pişirmişsem, lahana yemeği, fazla fasulye yemeği. Doldurdum ha böyle bir kıyılı şum, ekmeği de ha böyle keserdim, ha böyle oturturum oraya, getirirdim oraya kaşıklar. Ama kaç tane kaşık koyacağım oraya diyelim, bilmiyorum oradaki oturanları ki. Ya iki tane yoğuş yani. Ben de koydum altı tane. O orada yerdiler bana dua ederdiler, çıkardılar. Ondan sonra benim bir ana, kaynanam vardı, oydu. Şu. Onu ben tekneye kızımı yollardım, tekneye koy yıkardım. Ondan sonra yemeğini buradan pişirirdim. Orada aşağı evde. Yemeğini pişirirdim, oraya yollardım. Orada alır. Ama öyle uşuğum işte. Ha buralarda çıktım. Allah'ıma binlerden şükür olsun bugüne geldim. Ama uşuğum ne yaparsanız yapın, iyilik yapın. Kötülükten bir şey çıkmaz uşuğum, iyilik yapın. Annem kurban olsun size. İyilik, iyilik. Hem de habı elin bak, habı, habı veri, habı verecek, habı verecek, habı gör. Habından verecek, habı görmeyecek. Bileceğiniz. Verin uşuğum, o dünyada bulacak olar. Ne bulacak o dünyada uşuğum? Ha? Yer yaratan kovalarsa bizi oradan ki ne ettin kulum gelirsin buraya ne ettin? Ne, ne lan geldin? Ya uşum orada kovarsa bizi, biz nereye gidelim? Yürü gidelim yürü ha oldu yarı gece. O Rami'nin elması Osman'ınkinden ince. <laughs> Kıyısına ata vurdum yolları. Aldım yavrum seni sevdalı uykuları. <laughs> O yüzden Allah iyi etsin dur da. Bırak beni.